Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dağ bisikletimizle şehirde turlayacağız. Ayrıca bu piyasada sıfır bisiklet mi, ikinci el mi yoksa toplama bisiklet mi alınır? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Bugün dağ bisikletimizle biraz turlayacağız şehrin içinde. Daha önceki videolarımızda biraz ikinci el bisiklet işlerinden bahsetmiştik işte. Nerelerden alınabilir? İkinci el bisiklet aldıktan sonra neler yapabiliriz gibi. Bugün ise bu piyasada, yani bu piyasada dediğim yüksek fiyatlar olan piyasada ikinci el bisiklet mi almalıyız? Sıfır mı bakmalıyız? Yoksa bisiklet toplamalı mıyız? Bunlara bakacağız. Bunlar hakkında konuşacağız. Bugün örnek vereceğim bisiklet benim de kullandığım yol bisikleti olan mosso Cavalier yedi yüz. Mosso Cavalier yedi yüzün önce bir sıfır fiyatına, ardından ikinci el fiyatına, ardından da ben Mosso Cavalier Claris setli bir bisiklet toplamak istersem onun muadilinde toplayabileceğim bisikletin fiyatına bakacağız. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar bizleri desteklemek isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Şu anda yüzde seksen gibi izleyenlerin abone olmadığını görüyorum. Desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi burası arkadaşlar operaya çıkıyor. Bu sağ taraf opera. İşte içinde şey çalıyorlar işte. Bisiklet en son çamurlu kaldı. Temizlemeye de fırsat bulamadım açıkçası. O yüzden biraz <laughs> arkalardan çamurdan dolayı sesler geliyor. Onu da bir bakalım, temizleyeceğiz yakın bir zamanda. Bu bisiklet vloglarını arkadaşlar bu şekilde konu koymamın sebebi şu. Bunu daha önceden de söylemiştim aslında bazı videolarda. Şimdi bu konular olmadığı zaman ne oluyor? Bisiklet vlog boş bir bisiklet vlog oluyor. Yani demek istediğim, yani sürekli işte şurada bu var falan demek e, mantıksız olacağından dolayı bir tane konu bulmak ve bu konu üzerinde konuşmak her zaman daha mantıklı. O yüzden bu şekilde konularınız varsa merak ettiğiniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İşte şu konuya da konuşabilirsin diye. Birkaç tane arkadaşımız yazdı. Onları ileriki zamanlarda, imkan bulduğum zamanlarda yapmaya çalışacağım. İşte bisiklet kıyafetleriyle ilgili, aksesuarlarıyla ilgili, işte nasıl giyinmeliyiz, bisiklet sürerken nasıl aksesuarlar kullanmalıyız gibi. Bu tarz videolarda inşallah ileriki zamanlarda kanalımızda olacak. Şu sokakların arka tarafında bit pazarı deniyor. Bayat pazarı deniyor. Bu sokakta böyle genelde ikinci el böyle e, uygun fiyatlı eşyalar satılıyor. İşte aklınıza ne geliyorsa kıyafet, buzdolabı, o tarzda şeyler satılıyor. Orada yemekçiler de var, böyle esnaf lokantaları. Lisedeyken biz bazen arkadaşlarımıza geliyorduk o esnaf lokantalarında. Oralarda yemek yemesi de gayet eğlenceli oluyor. Hem fiyatları uygun hem de atmosfer çok güzel. Konumuzdan biraz bahsetmek gerekirse arkadaşlar. Şimdi ben bisiklet almak istiyorum. Uygun yoldan nasıl bu bisikleti alabilirim? Şimdi mosso Cavalier yedi yüz Claris setli bir bisikletin şu anki sıfır fiyatı ortalama dört bin beş yüz lira. dört bin beş yüz dört bin sekiz yüz gibi bir fiyatta. İkinci elleri de çok fazla yok ama işte sarı siteden, diğer ikinci el satan sitelerden baktığımız zaman üç bin beş yüz T L gibi, yani üç bin lirayla üç bin beş yüz T L arası, üç bin sekiz yüz T L gibi fiyatlara bulunabiliyor. Şimdi peki inşallah burada kamera çok fazla sarsılmıyordur. Buradan geçmiştik, yol bisikletine geçmiştik. Şimdi o da işte üç bin beş yüz dersek, sıfırına da dört bin beş yüz dersek, yani toplamaya çalışırsam, toplamaya çalıştığım bisikletin fiyatı ne olur ona bakalım. Direkt Mosso Cavalier'in muadil kadrosunu bulamadım ama, e, onun tipindeki kadrolar bin T L ile iki bin T L arasında değişiyor. Yani ortalama bin beş yüz T L dersek ortalama bin beş yüz T L'ye bulunabilir diye düşünüyorum. Alüminyum kadro işte Cavalier yedi yüzün, Sedona altı yüz on gibi kadroları. Grup set olarak arkadaşlar gene tabii ki de Claris grup setine bakıyoruz. Claris grup seti üç bin T L gibi bir fiyatı var. İnternetten tam bir fiyat bulamadım çünkü aynı bisikletlerde olduğu gibi, yani nasıl bisiklet stokta yok fiyat gözükmüyorsa yedek parçada da aynı olay var. Bazı ürünlerin fiyatları yok. Grup setlerinin fiyatları yok. üç bin T L gibi Claris set, işte fren vites kolu, S T I kollar, ayna kol, o fren setidir. Arka aktarıcıdır. üç bin T L gibi bir fiyatta. Şimdi bin beş yüz T L kadroya dedik. üç bin T L sete dedik. Etti dört bin beş yüz T L. Ayrıca işte lastiğidir, selesidir, ekstraları da var yani, devam ediyor. Şimdi dört bin beş yüz T L'nin üstüne de bunları koyduğumuz zaman etti size beş bin lira. beş bin T L gibi bir fiyatı var. Zaten eskiden de yani ucuzken de toplamalı bisiklet pahalıya denk gelir. Yani bisikletler ucuz olsa bile siz aynı bisiklete sıfırdan toplamaya kalksanız gene yüksek bir para ödemeniz gerekiyor. Toplama bisikletler bu şekilde pahalı oluyor. O yüzden şu dönemde bir bisiklet toplamak çok mantıksız olur. Bu saydığımız üç tane bisiklet alma yönteminden en aşağıdaki benim için bu dönemde bisiklet toplamaktır. İkincisi ise sıfır bisiklet almak. Zaten onlara da geldi yüzde elli, yüzde altmış zam ve çoğu hala stokta yok. Buradan tekrar söyleyelim. Önceki videomuzda söyledik ama Nisan ayı gibi tekrardan bisikletlerin stokta olacağını söylüyorlar.
Yani umarız olur. Ve stoğda geldiği zaman fiyatları da bir miktar ucuzlar diye umut ediyoruz. İkincisine sıfır bisiklet almak dedik. Birincisi de ikinci el benim için. İkinci el piyasası da aslında sıfır gibi çok karmaşık. Kimisi sıfır fiyatından daha yüksek fiyatlara bisiklet koyuyor. Kimisi daha böyle değişik rakamlar koyuyor ama bir tane bisikleti almak için odaklandığınızda onu güzelce takip etmeniz gerekiyor. Bu ikinci el bisiklet nerelerden bulabilirim adlı videomuzda da bu konudan bahsetmiştik aslında. İşte Mosso mu alacağım, Salcano mu alacağım, işte Carraro'nun sıfır kırk ikisini mi alacağım? Onu artık belirledikten sonra gireceksin siteye, ikinci el sitesine bakacaksın her gün bir beş dakika. İşte yeni ilan gelmiş mi gitmiş mi? Eğer düzgün bir şekilde yakalarsan, kimi insan sıkılabiliyor, fazlalık geliyor artık satıyor, kullanmıyorum diyor, satıyor, şehir değiştiriyor, satıyor ve gerçekten de uygun fiyata satıyor. O yüzden temiz, uygun fiyatlı ikinci el bulmak bana en mantıklısı geliyor. Gidip en azından üç bin beş yüz, dört bin beş yüz T L çok yüksek meblağlar vermeye gerek yok. Bundan seneler önce ben Merida Reacto dört yüze bakıyordum arkadaşlar. Yalan olmasın fiyatları dört bin lira, dört bin dört yüz T L'ydi. Yani üzerinde yüz beş set vardı ve dört bin liraydı. Yani bugün gidip dört bin beş yüz lira, beş bin T L'ye Claris setli bir bisiklet almak gerçekten çok yazık. Şu vatana bir tane kablo soracağım. Şimdi böyle yerlere bağlamak da hiç güzel değil çünkü artık çoğu bisiklette mandal var. Yani önden bağlıyorsun, mandalı adam çekip çok rahat kaçırabilir bisikleti. O yüzden bakın ben şu şekilde bağlıyorum diyeceğim ama orada da çamurluk var, yaptığımız çamurluk. Şu şekilde gözüküyor mu bilmiyorum kameradan. Geçirip şu maşayı da alıyorum kilidin içine. Şöyle gözüküyor sanırsam. Yani tek tekerden değil, maşayla kilitliyorum ki gelen bir kişi buradan bu mandalı çektiği zaman bisikleti alamıyor. Yani öteki türlü adam sadece orada tekerleği bırakır, yoluna bakar geçer yani. Evet, mikrofon sordum arkadaşlar. Bu aksiyon kamerasının e, ucu bir değişik. Mini deniyor sanırsam ona. Onu destekleyen bir tane mikrofon arıyorum. Ses kalitesi için. De ellerinde yokmuş ama. Şimdi normalde şuradan gidilebiliyor. Şu havacılık köprüsü deniyor herhalde. Oraya çıkacağız. Oradan bir tane yer var. Oradan inmeyi ben çok seviyorum. Böyle arazi gibi.
Orada değişik bir yol oluşmuş. Oradan inip videomuzu artık yavaştan kapatabiliriz arkadaşlar. Bu bisikleti ilk aldığım zaman öncesinde Salcano N G altı yüz elli kullanıyordum. Onun gidonunun uzunluğu biraz daha küçük. İlk buna geçtiğimde gidonu çok uzun geldi. Bir gün okuldan çıktım. Eve doğru giderken böyle aynı az önceki gibi arabaların içinden geçiyorum. Bir tane arabanın aynasına bir dokundurdum ben. Çarptı böyle gidon. O zaman tabii bisikleti tam bilmediğim için Allah'tan bir şey olmadı aynaya. İşte abiyle konuştuk. Abi de bir şey demedi. O şekilde yırttık yani. Evet, şurasının inişi dediğim yer arkadaşlar. Şimdi oradan oraya kontrollü bir şekilde geçip ineceğiz. Bir de de dersim var işte yirmi dakika sonra, ona da yetişeceğim bakalım. Evet. Haydi inelim. Rüzgar. Yapma rüzgar. <laughs> Burası yıllardan beri böyle. Şuraya girelim ve videomuzu kapatalım burada. Evet arkadaşlar. Lan. Hadi. Zincir şeye sıkıştı. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.